Sayın Başkanım, ikiz dönüşüm için firmalara ne tavsiye ediyorsunuz? Dönüşüme nereden başlanmalı?
E, tabii ikiz dönüşüm içerisinde dijital dönüşüm. Dijital dönüşüme baktığınız zaman Endüstri dört sıfır, otomasyon, robotik e, konular, algoritmalar gibi konular var. Yeşil dönüşümde yine e, su var, e, toprak var, hava var, iklim var, sürdürülebilirlik var, plastik kullanımının e, azaltılması veya sıfırlanması gibi çok derin konular bunlar ama ben e, en önemli iki tavsiyem firmalarımıza şu olur. Bir, bu dijital dönüşüm ve yeşil dönüşümü kendi stratejilerinde, kendi uzun ve kısa vadeli planlarında biz ne yapabiliriz? Rakiplerimiz ne yapıyor? Bu konuda yenilikçi ürün ve hizmetlerle e, müşterimize daha iyi, daha hızlı, daha etkin, daha düşük maliyette nasıl hizmet verebiliriz'i kendi ajandalarına koymaları lazım. Yönetim toplantıları olur biliyorsunuz şirketlerimizde. O yönetim toplantılarında bu konuları e, adreslemek lazım. Bu konuları gündeme getirmek lazım. Bu uzun vadeli bir yolculuk. Dolayısıyla birinci tavsiyem firmalarımıza bunu bir gündem maddesi olarak kendi ajandalarında üst e, sıralarda tutuyor olmaları lazım. İkincisi de sadece ajandayla tutmakla bu iş olmaz. Bu işleri yönetecek, bu işleri kendi şirketlerinde, organizasyonlarda e, hayata geçirecek insan kaynağını ya buluyor olmaları lazım ya da bu insan kaynağına yatırım yapıyor e, olmaları lazım.